Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pancar salatası yapıyoruz. O kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar. Şöyle ekşisi bol, bol vitaminli güzel bir pancar salatası için hemen malzemelerimi saymaya başlıyorum. 2 adet kırmızı pancar. Şöyle arkadaşlar biraz sıvı yağımız var. Sonrasında üzüm sirkemiz, limonumuz. Ben açıkçası sarımsak çok sevdiğim için şöyle sarımsağını bol tutuyorum. Sonrasında ise arkadaşlar tabii ki de tuzumuz var. O zaman vakit kaybetmeden bu güzelliği yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben malzemelerini size gösterdim. Gördüğünüz gibi ben direkt malzemelerini pancarımın üzerine dökmüyorum. Öncesinde şöyle bir kapta güzelce karıştırıyorum. O şekilde daha güzel olduğuna inanıyorum açıkçası. O yüzden arkadaşlar şöyle biraz limon, sonrasında sirke, üzüm sirkesi. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar, tam da bir şifa deposu. Sonrasında arkadaşlar biraz yağ. Bakın hala daha var, yani hiçbirini tamamen dökmedim. Şöyle kontrollü yapayım istiyorum. Sonrasında arkadaşlar şöyle biraz sarımsak. Ben dediğim gibi sarımsak çok yakıştırıyorum açıkçası. O yüzden koyacağım, vitamin sonuçta sarımsak arkadaşlar. Sonrasında ise biraz göz kararı da şöyle tuzumuz var. Tabii ki de bu tuz çok fazla. Biraz da tuz ekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz benim tuzla çok fazla aram yok. Zaten sarımsak da bence yani tuzu dengeliyor açıkçası. Yani tuz yerine geçiyor diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi önce şöyle bir kapta karıştırıyorum. Şöyle güzelce bütün malzemeler iç içe geçsin istiyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Bu arada arkadaşlar ben pancarlarımı bu şekilde rendeledim. Sizlere onu da söyleyeyim. Ama isterseniz doğrayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama bence bu şekilde daha tatlı oluyor. Yani isterseniz böyle yapın siz de. Şöyle arkadaşlar ben bu güzel sosumu şöyle birkaç dakika karıştırıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben sosumu güzelce karıştırdım. Şöyle bakın çok da güzel oldu. O kadar da mis gibi kokuyor ki arkadaşlar size anlatamam. Tam böyle işkembe çorbasının içine dökmelik oldu vallahi sosum. Şöyle arkadaşlar söylediğim gibi ben karıştırdım sosumu. Artık bu güzel pancarlarla sosumuzu buluşturma vakti gelmiştir. Şöyle arkadaşlar bu şekilde yavaş yavaş bir kaşık yardımıyla olur ya da direkt de dökerseniz hiçbir problem olmaz. Zaten döktükten sonra da karıştıracağız arkadaşlar. Şu şekilde hatta hepsini dökeyim. Şöyle dökelim. Bir bakalım arkadaşlar. Şöyle hepsini ziyan etmeyelim. Şöyle biraz karıştırıyorum. Eğer işte yağı gözüme az gelirse ya da işte limonu, sirkesi gözüme az gelirse biraz daha ilave edeceğim arkadaşlar. Aslında şu anlık arkadaşlar iyi gibi de duruyor ama biraz kuru yerleri var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? O yüzden biraz daha sirke ve limon koyacağım. Şöyle biraz sirke. Vallahi arkadaşlar ben çok seviyorum. Yani sirkeyi de limonu da çok ama çok seviyorum. Çünkü tam bir şifa deposu. Hatta ben artık hepsini döktüm arkadaşlar. Bakın şöyle sizlere de göstereyim. Bakın hiç kalmadı. Sadece biraz yağımız kaldı. Çünkü yağımız gerçekten biraz fazlaydı. Ben az yağlı tercih ediyorum. Ve tuzumuz da bu kadar kaldı arkadaşlar. Şimdi ben bu güzel salatamı şöyle misler gibi bir karıştırıp hemen geliyorum.
Ve pancar salatamız hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere daha detaylı göstereyim. Ben bu şekilde yeşil elmayla da süslemek istedim. Çünkü bu pancara ben açıkçası elma çok yakıştırıyorum. Özellikle de yeşil elmayı. Çünkü içinde zaten sirkemiz var, limonumuz var. Yani bol ekşili bu salata çok ama çok lezzetli oluyor. O zaman artık videomuzu kapatalım arkadaşlar. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.